Düzce Üniversitesi mezunu Yusuf İlyas Ceyhan, 4. patentle Türkiye Üniversiteler Patent Yarışması'nda Türkiye dördüncüsü oldu. Üniversiteden konuya ilişkin yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. Düzce Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 2024 yılı mezunu Yusuf İlyas Ceyhan, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen ve dünyanın en büyük uzay, havacılık ve teknoloji festivali olan Teknofest 2025 kapsamında 4. patentle Türkiye Üniversiteler Patent Yarışması'nda büyük bir başarıya imza attı. Üniversitelerde patent farkındalığını arttırmak, öğrencileri bilimsel ve teknolojik buluşlara teşvik etmek ve genç girişimcilerin ülkemizin teknoloji yolculuğunda aktif rol almasını sağlamak amacıyla düzenlenen patent yarışmasında Yusuf İlyas Ceyhan'ın geliştirdiği akıllı yangın sistemi dördüncülük ödülü kazanarak Düzce Üniversitesi'nin önemli bir gurur kaynağı oldu. Açıklamada görüşlerine yer verilen Yusuf İlyas Ceyhan, 2025 yılı Mart ayında Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenen projesi hakkında şunları kaydetti. Proje, orman yangınlarına karşı erken uyarı ve hızlı müdahale imkanı sunan yenilikçi bir sistem üzerine kurulu. Kuş yuvası şeklinde tasarlanan modüller, ormanların risk bölgelerine yerleştiriliyor. Bu modüller güneş enerjisiyle çalışıyor ve bulundukları bölgenin sıcaklık, nem ve gaz verilerini analiz ederek sisteme iletiyor. Toplanan veriler özel bir algoritma yardımıyla işlenerek olası yangın riski, yangının yayılma yönü ve büyüklüğü, hatta ihtiyaç duyulacak personel ve ekipman miktarı gibi stratejik bilgileri kullanıcılara sunuyor.